Cebeci AVM'nin oradaki telefon kulübesine git.
E tabi şimdi o da doğru. Ömer, Ömer bir gelişme var mı? Hayır hayır sonra söylersin tamam. Ömer bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınızdır.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Kendisinin bir önerisi var.
<clears throat> Bizim aklımızda başka fikirler yok mu?
Kurtları kapıdan uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz hak verirsin herhalde. Burada anasının amı kadar gerilmiş durumdayım ve hafta sonuna kadar ölsem bile zengin ölmeyi tercih ederim.
Önce bir sakin olun, ikiniz de. Evlat, bana biraz zamanını ayırıp yardım edebilirsin. Belki biraz uzun sürebilir ama.
Tamam. Senin için ne yapabilirim?
Bir sipariş var özel bir depoda ve asla satmamaları lazım. Koca şişko bir yarasa gibi bekliyorlar. Oraya gidip o böcekleri toz duman etmelisin. O tarafa uğra ve ortalığı kızıştır. Güvenliğin eli silahlarla dolu olmalı. İçeri girebilmen lazım.
Daha sonra LC Waikiki'ye falan git, anladın mı? Daha uygun şeyler giy mesela.
Bir ayaklanma olmalı yani.
Ve işler yolunda giderse ofisime de uğrarsın bir ara.
Bu göçler de kim? Aptal bir avukat, halı giymiş aptal bir adam. Etrafım aptallarla çevrili.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet hatırladım.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Gel ve buraya park et evlat. Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keserler. Ama o herkesi kesiyordu. Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım, sağ ol.
Temiz bir beyin. Bunu sevdim. Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir. Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği. Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var. Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var. Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor. Git o herifin götüne golf sopasını sok. İşte burada üye kartını getirdim. Ve bir golfçü gibi giyinmen lazım.
Bu adam benim yeni arkadaşım. Daha önce hiç peruklu bir arkadaşım olmamıştı. Bu ben miyim?
Güzel göt yavrum.
Where is this?
Bu herif de kim? Beyler ilgilenin şunla.
Gel buraya seni psikopat.
Daddy gave me that.
Can I play through sport?
Get off! Ah!
Ömer Bey, geldiğiniz için teşekkürler.
Albay.
Lütfen oturun. Istakoz?
Hayır hayır, sağ olun.
Söylemeye utanıyorum ki ortak bir problemimizin bir sebebi de güvendiğimiz bir adamımızın çenesini tutamamasıdır. Gürkan'a yıllardır arka çıktım ama şimdiki beceriksizliği daha büyük boyutlara çıktı. Artık tek seçeneğimiz onu öldürmek.
Benim için önemli olan tek şey para. Gerisi hiç sıkıntı değil.
Bu incelikten ötürü seni ödüllendireceğim ve sonra paranı beraber bulacağız. Şu anda Çayırova'daki binasının çatı katındadır ve muhtemelen yarı sarhoş olur. Bunu kullanabilirsin.
She was a I'm a blues man.
Geçenlere söylüyorum bunu bak. Hani Nazım geçenlere diyorum ki hadi gel şu şarkıyı değiştirelim de. Seyfi Doğanay'dan. Bunun yerine hangi şarkıyı çalalım biliyor musun? Ben çok dinlemek istiyorum açıkçası. Ve bu şarkıyı istek bekliyordum. Tam o anda Yücel Koç sen geldin. O yüzden Yücel Koç senden isteğim var. Seyfi Doğanay'dan Değişmek Bilmiyor Benim Kaderim şarkısını göndereyim. Ne dersin? Kabul eder misin yoksa hayır mı diyeceksin bilmiyorum ama senden cevap bekliyorum ama şunu biliyorum, beni kırmayacağını biliyorum.
Yeah, I heard this porn was unsatisfying. Somebody called him a sweaty dwarf. He's expecting a big shipment from Colombia.
Şimdi o çeneni ikiye böleceğim.
Ha siktir, testeresi var.
Koşmayı bırak Kırlent.
Siktir git lan başımdan. Ha siktir, hayatımı ve tipimi boş işlere harcadım.
Kıpırdama da işimi çabuk bitireyim.
Sana belanın iki katını ödeteceğim Ömer.
Bağırmayı bırak. Kimse seni umursamıyor Kırlent.
Bak şimdi evlat. Bir problemim var ve senin çözebileceğini düşündüm.
Ben mühendis değilim.
Hayır, daha çok imha etme yeteneklerinden bahsediyorum. Evet, şimdi planlandığı gibi bir gelişme bu. Ve bu, bizim ilgilendiğimiz binada bu.
Bu bina yolun ortasında ve sen o yolu açmak istiyorsun.
Çabuk kaptın olayı. Şehirden bir süreliğine uzaklaşacağım. Ve o bina yapısal inşaat sorunlarıyla karşılaşırsa ben de bir sivil...
Ve ben de bir sivil olarak buna çok sevineceğim. Ayrıca şehrin önemli bir alanını kurtarmış olacağım, öyle değil mi?
Senin gibi adamı daha nereden bulacağım ben?
Lan siktir, bu ne?
That was a rack of ribs. I feel like hitting someone.
Bu da ne böyle?
Az siktir. Hap içmeyi acil bırakmam lazım. Seni delmemi ister misin he? Seni paramparça edeceğim.